Tom ve Jerry, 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 PİSTAN beli, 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 alem yu, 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 alem si, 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 alem yu, alem si, o Pepsi, o Pepsi, ninelere gözlük, dedelere baston, ninelere gözlük, dedelere baston, CAMİDE hoca, kızlara koca, CAMİDE hoca, kızlara koca, HABABAM sınıfı sınıfta kaldı, İnek Şaban beş puan aldı, HATİCE teyze on göbek attı, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki,
Kıpırdayan ve gülen maymun suratlı.
Tom ve Jerry, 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 PİSTAN beli, beri, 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 alem yu, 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 alem si, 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 alem yu, alem si, o Pepsi, o Pepsi, ninelere gözlük, dedelere baston, ninelere gözlük, dedelere baston, CAMİDE hoca, kızlara koca, CAMİDE hoca, kızlara koca, HABABAM sınıfı sınıfta kaldı, İnek Şaban beş puan aldı, HATİCE teyze on göbek attı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kıpırdayan ve gülen maymun suratlı. Alfabe. Üç kere A, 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 üç kere B, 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 üç kere A, üç kere B. Alfabe. Minik fare, sütlü kahve, eteğimin pilesi, saçımın lülesi. Saat seni onda Çin lokantasında bekliyorum. Gelmezsen küserim, yüzüğünü atarım, gülünü ezerim, mektubunu yırtarım ve senle ömür boyu küserim. Eğer gelirsen yüzüğünü takarım, gülünü koklarım, mektubunu okurum ve senle ömür boyu barışırım.
Alfabe. Üç kere A, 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 üç kere B, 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 üç kere A, üç kere B. Alfabe, minik fare, sütlü kahve, eteğimin pilesi, saçımın lülesi. Seni saat onda Çin lokantasında bekliyorum. Gelmezsen küserim, yüzüğünü atarım, gülünü ezerim, mektubunu yırtarım ve senle ömür boyu konuşmam. Eğer gelirsen takarım, gülünü, gülünü koklarım, mektubunu okurum ve senle ömür boyu barışırım.
Yüzüğünü takarım, Hiç.